Şimdi İYİ Parti Genel Merkezimizin Türkiye genelinde başlatmış olduğu bir reklam kampanyası var. Türkiye'nin dört bir yerinde e, bu re, e, bilboardlara çıktığımız günden beri Türkiye'nin her tarafından bize bilboardlara yapılan saldırılar geliyor. Kahramanmaraş'ta bugüne kadar karşılaşmamıştık ama bugün de Kahramanmaraş'ta e, bunu da biz de gördük. E, maalesef e, Türkiye'de e, İYİ Parti'ye karşı yap, e, yapılan bütün çalışmalara karşı bir saldırı, bir nefret, bir e, kıskançlık var. Biz bunu e, il teşkilatı olarak, ilçe teşkilatı olarak kınıyoruz. Bizim için bu yapılan çalışma bizim il teşkilatımız için, İYİ Parti için bir namustur. Biz bugün buna sahip çıkmazsak yarın bir gün bizim e, camlarımız da kırılır, e, resimlerimiz de yırtılır. Biz buna engel olmak için yapılan bu ilk e, şeyde saldırıda e, biz kendi hakkımızı korumayı korumak için geldik, burada bir basın açıklaması yapmayı e, yapmayı uygun gördük. Bugün etraftaki binaların hepsine bakıyoruz. E, kameralar var, güvenlik kameraları var. Her taraftan bura görünüyor. Burası bir dönel kavşak. Dönel kavşakta e, şey var, e, trafik kam- kameraları var. Ama ra- maalesef biz bugün burada bunu yırtanları bulamadık. E, hukuk politikaları baş, e, e, baş, il başkan yardımcımız şu anda karakolda suç duyurusunda bulunuyor. Biz bunun takipçisi olacağız. Sonuna kadar takip edeceğiz. Şehrimizin dört köşesinde az çıkan e, reklamlarımızı, billboardlardaki fotoğraflarımıza sahip çıkacağız. Bunlar çünkü bizim bir emek var burada. Burada bir kul hakkı var. Biz bu kul hakkını, bu emeği kimseye yedirmeyeceğiz. Bunu da e, güvenlik güçlerimizden rica ediyoruz. Bunu